ABC üçgeninde BAK açısı 30 derece, BK uzunluğu 2 birim, KC 7 birim. Bizden istenen AC uzunluğu nedir diyor. Evet, bu soruda önce şu açılardan yola çıkalım. Şuraya 60 derece yazalım. 60 derece. Buraya 30 derece diyelim. Evet, bu soru güzel bir soru. Ne yapacağız? Şu diklikleri çalıştıracağız. Şuradan bir dik atacağız. Burası ne yapacak? 30 derecenin karşısında 1 olmalı. Burası kök 3. Şuradaki Pisagor'a baktığımızda 49'dan 1 çıktı. 48. Kökünü aldım. 4 kök 3. Aynı mantıktan şuradan da bir dikimizi atalım. 30 derece buraya oluşur. O zaman demek ki burası 1'dir. Burası kök 3'tür. Buraya öklit uygulanırsa burada 3 olur. O zaman diyoruz ki hemen şu uzunluk nedir? 5 kök 3'tür. 5 kök 3'ün karesi 75 yapar. Artı 4'ün karesi 16 eşittir x kareden. X buradan kök 91 olur diyoruz.